İçinde yaşadığımız dünya bir dönüşüm içinde ve etrafımızdaki pek çok şeyin değiştiğine şahit oluyoruz. Bilgi çağının içinde artık hiçbirimiz yalnızca izleyici değiliz. Her birimiz bu baş döndürücü devirde söz söyleyen tarafta olmak istiyoruz. Ben Kaan Uğrasız ve hayatımın gidişatına dair merak ettiğim pek çok şey var. Dünyayı anlamaya, teknolojiyi yakalamaya, içinde yaşadığım değişime ayak uydurmaya çalışıyorum. Merak ettiğim soruların yanıtlarını arıyorum. Daha güçlü, daha sakin podcast'e hoş geldiniz. Hadi en azından kendimize dürüst olalım. Eskiden S U V dediğimizde aklımıza devasa boyutlu jipler, dağ yollarında kayalara hunharca tırmanan canavarlar ve dolayısıyla da arazi aracı kavramı gelirdi. Hatta biraz daha arttırayım elimi, Unimog'lardan falan bahsediyorum. Sonra ne oldu? Herkes bu büyük araçlara aşık oldu. Otoparklar bu araçlarla doldu taştı. Yollarda her an biri diğerinden daha fazla şey vaat eden bu büyük S U V'lerden görmeye başladık. Peki bu S U V'ler günlük hayatımızda neden birdenbire yükselmeye başladı ve elektrikli dönüşüm neden doğrudan S U V segmentiyle başladı? Bundan yirmi otuz yıl öncesini hatırlıyorum ben. Sedan formlu otomobiller yolların kralıydı. Volkswagen Passat, Opel Vectra, Renault Manager, Concorde, B M W üç ve beş serileri, Mercedes C, E ve S serisi, Audi'nin seksen platformu üzerinde yükselen otomobillerin sedan formu piyasada en çok bulunan araçlardı. Anlaşılan o ki bu otomobillerde gözden kaçan bir şey olmuş. Güç hissi. Sedanları kullanması keyifli aile otomobili olarak düşünmek gerçekten iyi. Fakat değişip dönüşen tüketim alışkanlıkları ve, e, belki de biraz daha farklı kültürlerden insanların sınıf atlamaya başlamasıyla birlikte insanlar daha büyük, buna bağlı olarak daha gösterişli ve güvenilir araçları edinmeye yönelmeye başladılar. İnsanların bu taleplerini en kısa yoldan ve doğrudan karşılayan en önemli otomobil segmentinin S U V'ler olduğunu anlaşılmasının ardından üreticiler birbiri ardına engebeli arazide de ilerleme kabiliyeti olan özel araçları şehir yollarına indirmeye başladı. Küçük ve giriş segmentinde de olsa bir S U V sürücüsü olarak yola yüksekten bakma fikri bana kendimi daha fazla güvende hissettiriyor. Bir önceki arabama göre daha geniş iç hacmim var. Genellikle tek başıma sürüyor olmakla birlikte arkaya bir çanta ya da takım elbisemi katlamadan asmak da aslında büyük bir konfor.
Bunun yanında şehirde yaşıyorum ama her an doğaya da kaçıyorum mesajı vermek de açıkçası cool duruyor. Her ne kadar koca koca arabaları bütün gün şehirde asfalt sürüyor olsak da birazcık imaj konuşuyor. S U V'lerin bir statü sembolü haline geldiğini söylemek sanırım yanlış olmaz. Eskiden yalnızca Range Rover, Toyota Cruiser, Hummer ve belki Mercedes G sınıfının arazide giderken görürken bugün artık her segmentten hemen hemen her otomobilin bir S U V versiyonu var. Hatta araç formlarının bile. S U V formlarında bir fast food restoranın menüsü gibi bugünlerde Coupe S U V, hatchback S U V, station wagon S U V, hatta cabrio S U V. Yüksek ve geniş araçların hayatımıza girişi yeni bir dönüşüm modeli olan elektrikli arabaların da bu segmentten dönüşmeye başlamasına neden oldu. Otomobil üreticileri elektrikli otomobilleri üretmeye karar verdiklerinde kendilerine aslında şu soruyu sordular. İnsanlar elektrikli otomobillerle en çok hangi, hangi segmentte etkileşim kurarlar? Yanıtı tabii ki S U V oldu. Çünkü bugün bile hemen hemen herkes yolda giderken altında bir S U V olsun istiyor ve bunun için de çabalıyor aslında. Bana soracak olursanız bir station wagon mu S U V mi? Yanıtım station'dan yana olurdu sanırım. Ama gitti ve geçen seneye giriş segmentinde bir S U V aldı. Dünyada tartıştığımız bir başka konu da enerji verimliliği ve enerjiyi daha uzun süreye yayılmış şekilde ve hatta daha işe yarar şekilde, buna verimlilik de diyebiliriz. Bu şekilde kullanmaya odaklanmak için aslında elektrikli otomobillerin de buna paralel bir şekilde gelişmesini beklemek şaşırtıcı olmaz. Ben açıkçası elektrikli araçları bugün arazide kullanırız diye hiç düşünmemiştim. Dolayısıyla elektrikli dönüşümün de öncelikli olarak küçük segmentte olmasını beklemek gibi bir hataya düştüm. Bununla birlikte elektrikli araç dönüşümünün öncelikli olarak S U V'de başlamış olması da başta bana oldukça garip göründü ve bunun nedenlerini araştırdım. Bunlardan karşıma çıkan ilk yanıt başta elektrikli otomobillerin pahalı olmasıydı. S U V'lerin müşterilerinin zaten full paket almayı tercih eden bir kitleden olmaları, Tesla, Audi, B M W ve Mercedes gibi markaların ürettikleri ilk S U V'leri doğrudan premium kitleyi hedefleyerek pazarlamasının önünü açtı.
Hazır satmayı başarmışken açıkçası kimse dönüp de giriş segmentindeki küçük hatchbacklere ya da sedanlara elektrik motoru takmayı önceliği haline getirmedi. Menzil elektrikli otomobiller için başta da bir engeldi. Aslında hala öyle. Evet, Honda gibi üreticilerin giriş segmentinde elektrikli otomobiller olmakla birlikte S U V'ler büyük bataryaları taşımak için daha yoğun bir forma sahip. Güncel bir sedanda elli altmış kilowatt saatlik bir batarya bile sığdırmak epey meşakkatliyken S U V'lerde bu kapasitenin yüz kilowatt saate çıktığı bile oluyor. Sonuç daha uzun menzil ve daha uzun süreli performans. Öte yandan neresinden bakarsak bakalım bir ürün pazarlamasından bahsediyoruz. Ve trendler ürün geliştirmenin en önemli belirleyicisi. S U V segmenti popüler olduktan sonra rüzgarı çabuk sönen bir otomobil grubu hiç olmadı. Etkisi bugün bile hala sürüyor. Elektrikli dönüşüm kaçınılmaz olduğunda üreticiler bunu neden S U V segmentindeki ürünü çıkararak yapmasınlar ki diye düşünürler belki. Bu sayede Volkswagen'in I D grubu, Hyundai'nin Ioniq serisi, Mercedes'in E Q grubunun S U V segmenti ve B M W'nin i X serileri doğdu. Açık sözlü bir şekilde söylemek gerekirse eğer, S U V çılgınlığının bitmeyeceğini de aksine otomotiv segmentinde daha fazla yayılım göstereceğini söylemek yanlış olmaz. Çünkü bakın şurada sizinle sohbet ediyoruz. Para o segmentte ve güncel trendler insanların bu segmentte otomobil sahibi olma isteğini körüklüyor. Şehir içinde kullanmaya devam ettiğimiz küçük hatchbacklerin pabucu dama atıldı atılacak. Atıldı bile diyebiliriz şu anda. Yani benzinli de olsa, elektrikli de olsa, hatta hibrit bile olsa S U V'ler kral olmaya devam edecek ve bu kralın tahttan inmeye pek niyeti yok. Bugün de belki kafamızdaki birkaç soruya ortak yanıt bulduk. Hatta belki yeni sorular bile sorduk. En azından ben kendi adıma yeni sorular oluştu kafamda. Ama önemli olan şey neydi? Çıktığımız bu yolculuk. Başka soruların yanıtlarını buluruz. Hiç önemli değil. Şimdi zamandan bol bir şeyiniz yok gibi görünüyor. Dünyayı anlamaya ve dönüşüme ayak uydurmaya devam etmenizi istiyorum. Düne göre daha güçlü olun. Fakat olan biten karşısında daha sakin kalmanız lazım. Bir sonraki bölümde yeniden bir araya gelmeyi çok istiyorum.
Marka ve pazarlama fikri vermek için hazırlanan, reklam amacı taşımayan bu içerik işbirliği içermez. Bu podcast'te kullandığım arka plan seslerini ve kapak fotoğraflarını yaratıcı süreci desteklemek ve size daha keyifli bir dinleme deneyimi sunmak amacıyla üretken yapay zeka araçlarından yardım alarak ürettim.